Bu akşam da DİM TV özel programıyla Alanya'mızın gururu, Antalya'mızın gururu, Türkiye'mizin gururu, değerli Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nu ağırlıyoruz.
Akdeniz Üniversitesi'ne bağlı Manavgat'ta yeni fakülteler kuruldu. Yine YÖK kararı çıktı. Ve inşallah Manavgat'ta da bir üniversite açacağız. Fakülte sayısı artık yeterli olmaya başladı. Devlet üniversitesi açacağız. Manavgat'ta hemşerilerimize de bir vaadimiz var biliyorsunuz. Hepsinin takibi, hepsinin peşindeyiz.
Buradan bir müjde verelim. Onlara müjde bekliyorlar Sayın Bakanım. Üniversite için müjde bekliyorlar.
Tabii tabii. Şimdi tabii Manavgat'ta bir de biliyorsunuz bir hastane sözümüz var.
Evet.
Yer sıkıntımız oldu. 500 yataklı yapacaktık ama şu anda yerden dolayı 300 küsür 400'e yakın inşallah yapacağız hastanemizi. Onu da hayata geçirmemiz lazım. İki tane milletvekilimiz var. Manavgat'tan da biliyorsunuz İbrahim Bey ve Tuğba Hanım.
Evet.
Tuğba Hanım da aynı zamanda hekim. İkisi de takip ediyor. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi tabii yaşadığımız bir koronavirüs süreci var. Bu pandemi süreci tabii tüm sektörleri etkilediği gibi turizm sektörünü etkiledi ki bölgemizin hayati sektörü. Bu konuda tabii sizden çok umutlu sektör. Bu bölgede turizm sektörünün bir numaralı umudusunuz. Ve son dönemde Alman Seyahat Ajantaları Birliği de sizden umutlu. Yani son gelişmeleri takip ediyoruz, sizler de takip ediyorsunuz. Onu sormak istiyorum. Yani arka planına özellikle sakıncası yoksa, yani Almanya ile özellikle iletişim, arkasından Rusya gelecek zannediyorum. Diğer ülkelerde de temaslarınız var. Bir özet yapabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz turizm adına? Bir Dışişleri Bakanı'ndan ziyade biz Antalya'nın siyasetçisi olarak tabii bunları yapıyorsunuz. Bunu da biliyoruz. Turizm Bakanımız da katkı veriyor size. Ama nedir bu görüşmelerin çerçevesi ve gelişmeler ne durumdadır?
Mehmet Ali Bey, şöyle söylersek daha hakkaniyetli olur.
Tabii.
Ben çalışmalarımla Turizm Bakanımıza destek veriyorum. Gerçekten hem kültür ayağını hem de turizm ayağını çok iyi bilen, sektörün içinden gelen, hemşerimiz olduğu için söylemiyorum bunu. Ve bu konu vizyonu olan, sonuç odaklı, pratik bir Kültür ve Turizm Bakanımız var. Mehmet Ersoy'dan bahsediyorum.
Evet, evet.
Ve bu süreçte de gerçekten o yaptığı çalışmaları böyle çok fazla yani satmayı da seven bir insan da değil ama netice alan bir arkadaşımız. Cumhurbaşkanımız da kendisine çok güveniyor. Sayın Bakanımızın ortaya koyduğu vizyona biz de destek veriyoruz. Hem Dışişleri Bakanı olarak hem de Antalyalı olarak, Antalya Milletvekili olarak 16 yıl Antalya'mızı, Alanya'mızı, Manavgat'ımızı, tüm turizm bölgelerini temsil ettik.
Dolayısıyla hemşerilerimizin bu anlamda da bizden beklentilerini çok iyi biliyoruz. Sektörü de çok iyi biliyoruz. Sektörün içindeki tüm çalışanlar ya da aktörler, otel sahibinden tur şirketine, otelde herhangi bir dükkan işleten bir arkadaşımızdan dışarıdaki bir dükkan sahibine kadar her alanda arkadaşlarımız var. Dinliyoruz, konuşuyoruz. Her zaman milletvekiliyken de sadece zamanda değil, sorunları da biliyoruz. Dolayısıyla turizmin içinde birisi olarak biz de bakanımıza destek veriyoruz. Sadece uçuşları başlatmak yetmez. İçeride aldığımız tedbirler, oteller ne yapacak? Nasıl gelecek turistler? Testler, sağlık testi nasıl yapılacak? Gelmeden önce havaalanında mı yapılacak? O ülkelerde şirketlerle anlaşıp daha öncesinden yaptıracak mıyız? Ya da havaalanında geldiği zaman mı yaptıracağız? Aynı şekilde transferler nasıl olacak? Uçak içinde oturum nasıl olacak? Diğer taraftan otel içinde konseptler değişecek ve bunların hepsini sertifika, bunların hepsine, bu çalışmaların hepsine sertifika vermemiz lazım. Yani sertifikasyon çok önemli. Tüm bu çalışmaları Kültür ve Turizm Bakanlığımız yapıyor. Biz de destekliyoruz.
Evet değerli seyirciler, DİM TV'de çok özel bir akşamda Alanya'mızın medarı iftiharı, gururumuz, değerli Dışişleri Bakanımızı konuk ettik. Gerçekten çok kıymetli açıklamalarda bulundu. Hem Alanya, hem Antalya, hem bölge, hem Türkiye, hem dünya politikasından konuştuk. İnşallah sizler de keyif almışsınızdır.